Olduğu için buyurun izleyin.
Benzeyen özel yetkili mahkemelerin yaptıkları hukuksuzluklar sonunda yerlere sürünen, yerlerde sürünen Türk yargısının itibarını adına yargı erkini kullandığı Türk milletine iade etti.
Mikrofonu koy. Mikrofonu koy. Fatma abla az indirsene mikrofonu.
İkinci söyleyeceğim şu. Belki ben diğerlerinden başka şey söyleyeceğim. Bugüne kadar olan hiçbir şey yok sayılamaz. Eğer yok sayar isek hayatlarını kaybeden, sağlıklarını kaybeden arkadaşlarımıza ihanet olur. Bu alçaklığı yapan, planlayan, destekleyen ne kadar namussuz varsa bunlar bu ülkenin vicdanlı, onurlu, adil yargıçlarının önüne oturup hak ettikleri cezayı alana kadar bu mücadele sürecek. Hiç kimse bugüne kadar olanların yanına kar kalacağını düşünmesin. Üçüncü söyleyeceğim şu. Biz içerideyken hiçbir şekilde cevap verme imkanımız yokken başta televizyon ekranlarında, gazete sayfalarında bir anamıza küfür etmeyen utanmazlar dahil
Abi sıkıştık.
herkese sıfatı, mevki, makamı ne olursa olsun söyleyecek sözümüz vardır. Vakti zamanı gelince bu sözlerin neler olacağını siz de göreceksiniz. Ve son söyleyeceğim. Allah ölmüş arkadaşlarımıza rahmet, hastalarımıza şifa versin. Bu zor ve çileli süreçte çok acı çeken ailelerimiz, fedakar avukatlarımız, Türk milletinin bize inanan bütün fertlerine ve partimin genel başkanına, sayın milletvekillerine, tüm bana destek veren Milliyetçi Hareket Partisi camiasına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Yok, ben sokmuyorum. Fatma abla alttan indirsene. Ha, alttan. Makineyi çektim.
İleride görüşmek üzere.
Tamam.
Tamam arkadaşlar.